YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sakarya'dan herkese selam olsun. Değerli canbacılar, bugün harika bir pişi yapacağım. Gerçekten kahvaltıya, çay saatine muhteşem. Dilerseniz hemen malzemelerime başlayayım. Az malzeme ile gerçekten harika oluyor pişi. Hemen iki su bardağı ılık sütümüz. Şöyle bir yemek kaşığı kuru mayamız. Burada dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonra ilave edeceğim. Maya çözülsün. Unumla beraber ilave edeceğim tuzumu. Burada beş su bardağı unum var. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hemen yoğurun. Yarım saatte sofranızda hazır. Kabarmalara doymayan balon pişi. Hemen tuzumuzu da ilave edelim. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı. Şöyle hamurumu güzelce yoğurdum. Kulak memesi kıvamında bakın. Görüyorsunuz. Çok yumuşak değil. Kulak memesi kıvamında bir hamur yoğurdum. dört buçuk su bardağı un kullandım. Açıklama kısmına da yazacağım. Hemen şöyle her tarafını toparlıyorum. Bir on beş yirmi dakika mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Değerli takipçilerim, hemen şöyle bir yirmi dakika hamurumu dinlendirdim. Havalar çok sıcak, kesinlikle fazla dinlendirmeyin hamurunuzu. Şöyle bir hemen maya kokusunu aldıralım. Mayalı hamurlarınızda kesinlikle hamurunuzun havasını alın.
Bakın hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki. Şöyle hemen bezeleyeceğim. sekiz tane bezeye ayıracağım. Pişilerinizin balon balon kabarmasını istiyorsanız kıvamı çok önemli. Sert bir hamur olmayacak, çok da fazla yumuşak olmayacak. Gördüğünüz gibi lastik gibi bakın hamurumuzun kıvamı. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle kabarmalara doymayacak bu pişi. O kadar sizlere iddia ediyorum. Hepsini bu şekilde bezeleyelim. Tekrardan bir mayalandırmaya bırakacağız. Bir işlem daha yapacağız. Gerçekten yapımı çok kolay. Çayınız oluncaya kadar görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten pişileriniz harika olacak. Hemen şöyle. Ee, burada şöyle bir çay bardağı susamım var. Bir çay bardağı da sütüm var. Sütümü yarım çay bardağı kullanacağım. Şöyle hemen bezemizi iyice şöyle sütümüzle ıslıyoruz. Bolca susama bandırıyoruz. Susamlı pişi gerçekten çok güzel oluyor. Yarım çay bardağı süt yeterli gelir. Hemen şöyle servis tabağımızın altına unumuzu serpelim. Bolca bezelerimizi şöyle alt kısmından tutalım. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın değerli takipçilerim. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini aynı şekilde bu işlemi yapalım.
Hemen son bezemizi de bu şekilde bolca susamladım. Şöyle temiz bir poşetle üzerini kapatıyorum. Tekrar bir on dakika daha tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. on on beş dakikada bu şekilde bezelerimi dinlendirdim. Hemen şöyle hafifçe altına undan serpelim. Şöyle bezelerimizi merdane yardımıyla çok da inceltmeyelim. Bu şekilde yeterli. Ununu da fazla serpmeyin. İnanın kabarmalara doymayacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Çayın yanına, kahvaltıya gerçekten harika. Çok da pratik, masrafsız. Hepsini bu şekilde açalım. Kızartma işlemimize geçelim. Pişimizi sıcak yağımızın içerisine attık. Bakın bu şekilde şöyle üzerine attıkça kabarıyor. İnanın. Bir de bol yağda kızartın. Pişinizi kızartırken püf noktası kesinlikle muhteşem oluyor. Hemen şöyle çevirelim. İnanın kabarmalara doymuyor. Bak. Pratik, az malzemeyle bol yağda kızarttığınız zaman kesinlikle asla yağ çekmiyor ve harika oluyor. Görüyorsunuz. Hemen bunu alalım, diğerini kızartmaya başlayalım. Şöyle pişilerimizin üzerine bak.
Yağımızı attıkça pişilerimizin kabarmasına bakın. İnanın kabarmalara doymuyor. Kesinlikle bu pişiyi denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Harika bir lezzet. Kahvaltıda muhteşem. İçi asla içerisi yağ çekmiyor. Değerli takipçilerim, görüyorsunuz pişilerimiz pişti. İnanın harika, kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Hemen doku testine geçelim. Bakın, İçerisi yumuşacık, asla yağ çekmedi. Görüyorsunuz kesinlikle içerisinde asla yağ yok. Sünger gibi yumuşacık. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.